Ne yapıyorsun Gazanfer?
Şehzadem, hünkârımız sizi böyle görmemeli.
Baba. Hünkârım.
Bugüne kadar hep arkanda durdum. Hakkında söylenen hiçbir söze itibar etmedim. Bu mudur karşılığı? Sen sancağını böyle mi idare ediyorsun? Zevk-i sefa alemlerinde keyif çatarak mı?
Sizin bu kadar erken geleceğinizi bilmiyordum hünkârım.
Bilseydin ne yapacaktın? Ne yapacaktın? He? Ayıbını örterdin. Günahını mı saklardın? Beni yine kandırır mıydın? Senin şu halini görmek için biraz erken geldim. İnsanlıktan çıkmışsın, yazık. Günah nedir, haram nedir unutmuşsun. Yıkıl karşımdan.
Baba.
Çık dışarı.
Şehzade Selim Hazretleri huzurunuza kabul beklerler.
Gelsin.
Hünkârım.
Evvela abin Mustafa sükûtu hayale uğrattı beni. Akabinde Beyazıt, sonra da sen. Üçünüz de öyle vaziyetlerde çıktınız ki karşıma, sizin yerinize ben utandım. Her defasında kendime döndüm, kendimi sorguladım. Anlaşılan o ki sizi yetiştirirken bir yerde hata yaptım.
Haşa hünkârım. Hata da kusur da benimdir. Sizin gibi yüce bir padişaha layık olamadım. Size karşı mahcubum. Utanç içindeyim. Keşke yer yarılıp içine girseydim de benim o perişan hallerime şahit olmasaydınız.
Neyleyim ki şahit oldum.
Ne olur bağışlayın hünkârım. Bu aciz Selim kulunuzu bağışlayın ki bir daha yolunuzdan yürümek için fırsatı olsun.
Bağışlasam ne fayda? Arkamı döner dönmez yeni bir çukura düşeceksin.
Hayır, yemin ederim bir daha olmayacak. Her kim bir daha günaha dönmemek üzere Allah'a tövbe ederse, Allah-u Teala da onun günahlarını yazan iki meleğe, kendisine ve günah işlediği yere günahlarını unuttururmuş. Sizin huzurunuzda tövbe etmek istiyorum hünkârım. Bir daha ağzıma haram koymayacağım.